Sağ ol Ferhat'cığım, teşekkür ederiz.
Rica ederim, görüşürüz.
Görüşürüz. Efsun, Efsun nereye? Nereye?
Çikolata alacağım.
Aa, ne çikolatası ya, hadi yürü gidelim.
Ne acelem var senin ya? Çikolata alacağım ben.
Ya acelem yok, baksana saçın başın hala yaprak, üstün başın yırtık. Hadi gidelim, çikolata diyorsun hala. Yürü Efsun.
Asansörde temizlerim ben kendimi. Allah Allah. Sana ne?
Ben sana yoldan alırım çikolata.
Çikolata krizi beklemez Emir Bey. Şimdi istiyorum şu an. Allah Allah. Sen istiyorsan git. Binnur beni kafede bekliyor zaten.
Ee, tamam o zaman. Ben de bir arkadaşım var, ona uğrayayım. Kafede buluşuruz.
Tamam tamam.
Ya şunun şurasında alt tarafı bir çay içeceğim. Sabahtan beri koruma gibi yanımda duruyorsun.
Ya tamam Pervin, sen al çayını. Çık odana, ben bir gözümle göreyim, ondan sonra gideceğim. Tamam, söz.
Bir çay.
İki çay alalım biz.
Çayı ben içeceğim, sen gideceksin. Bir çay.
Tamam, bir çay olsun, tamam. Çay da güzelmiş ama. Tamam tamam, içmeyeceğim, tamam.
Aa. Ee, aa.
E ya madem oturacaksın çayını alsaydın o zaman ya.
Ya alayım dedim, sen aldırmadın.
Ne yapıyorsun?
Yani Burcu bunu nasıl yanlış duydu ben onu anlamadım.
Neden bakmıyorsunuz telefonlarınıza?
Ne oluyor Emir? Ne bu tavır böyle?
Hemen çıkın buradan, hemen.
Neden?
Efsun gelmiş, burada görmesin sizi, hadi.
Efsun mu burada?
Evet, hadi hadi.
Emir işte bu hastaneye gelmiş. Yani ya gizlice iş teklifi aldı ya da ameliyat yaptı gizlice.
Aa, o beni o yüzden apar topar dışarı çıkarmaya çalışıyor panik halde. Emir burada ne halt yaptın, ne yapıp ne edip öğrenmemiz lazım. Tamam mı?
Efsun burada görmesin sizi. Hadi gidin.
Nasıl gelmiş buraya? Nereden gelmiş?
Ya ne bileyim nereden gelmiş, nasıl gelmiş, gelmiş işte. Hadi siz çıkın buradan bir an önce.
Onlar oradayken biz buradan nasıl çıkacağız?
Ya teklif aldıysa?
Yok, bence ameliyat yaptı. Parayı da çok kaladı.
Ben oyalarım onları, hadi çıkın siz.
Allah'ım inşallah onun burnundan fitil fitil.
Geliyor geliyor, sus. Sus, doğal davran. Şuradaki bisikletleri çok seviyorum.
Hı.
Şunlar. Şunlar hoş.
Al bakalım çikolata. Hadi gidelim.
Sağ ol. Ee, benim dizim ağrıyor. Bir dizime mi baktırsam acaba?
Bunu mu? Çok basit bir pansuman, ben yaparım.
Ay sen zahmet etme ya.
Ne zahmeti ya, olur mu öyle şey? Biz komşuyuz, ortağız. Aa.
Ay, bana niye çikolata almadın? Benim başım kel mi?
Benim kankamın başı kel mi? Niye almadın ona çikolata?
Sana Antep'ten getirdiğim muhteşem çikolatayı vereceğim.
Buradan al. Hı. Ben alırım kanka.
Niye? Niye buradan alayım? Ben ona en iyisini vermek istiyorum. Hadi gidelim.
Sende bir haller var.
Lütfen.
Cimri bu.
Pervin. Bak ben sana söyleyeyim, önünde sonunda senin Avrupa'da olmadığını anlayacak bu kız.
Hiç değilse uzaktan bile olsa onu görebiliyorum. Kliniğe alışana kadar ortalarda görünmemem lazım. Başka şansım yok. Yoksa onu kazanamam.
Ay, tamam nasıl istersen.
Arabada Antep fıstıklısı var. Onu vereceğim ona.
Ah, çok teşekkür ederim doktor bey. İyi günler. Ah Emir Bey.
Aa, aa.
Emir Bey bu ne tesadüf.
Ayşe Hanım merhabalar. Bu ne sürpriz.
<laughs> Ay bize de torunumu kontrole getirmiştik. Ya canım.
Çok tatlı.
Aa, siz e, Bade ile tanışmıyordunuz değil mi?
Yok.
Kızım Bade. Ah, hani ben sana hep bahsediyorum ya. Bütün estetik ameliyatlarımı yapan ünlü estetik cerrahı Emir Bey. Beni baştan yaratan adam. <laughs>
Eh, merhaba, memnun oldum.
Ben de, ben de memnun oldum.
Ee, annem de bana bir daha ameliyat olmayacağına dair söz verdi.
Evet, evet artık ihtiyacı yok zaten.
Ah, ah, söz, söz, söz tabii söz. <laughs> Zaten artık anneanne oldum. Bu yaştan <laughs> sonra ne gerek var değil mi? Ee, bir şeye takılıyorum. Şey, e, doktor bey, bunca yaptığınız operasyonlar beni ne kadar idare eder?
Sizi epey idare eder evet.
Ee, şey, bebeğin mama saati geldi de ben gidip bir arabada onu yedireyim anneciğim, tamam?
Tamam.
Hoşça kalın.
Memnun oldum.
Ben de.
Ayşe Hanım beni şımartıyorsunuz ama ben sadece sizdeki güzelliği ortaya çıkardım. Başka bir şey yapmadım.
Ay inanmıyorum. <gasps> Ne kadar janti bir bey. Görüyorsunuz değil mi? Hem janti hem de harika bir estetik doktoru. <laughs> Ay e, sizin burada ne işiniz var? Bendeki soruya bak, doktor hastanede ne işim var diyorum. <laughs>
Bir hastayı kontrole geldik. Bu arada tanıştırayım. Efsun Hanım, ortağım. Onun e, asistanı Binnur Hanım.
Merhaba. Memnun oldum.
Ah, ben de memnun oldum.
Efendim asiste ediyorum. Siz daha kolay zaman.
Memnun oldum. Ee, geçen gün sizi gördüm bu hastanede. Emir Bey, Emir Bey diye seslendim. Bir türlü sesimi duyuramadım.
Hmm.
Arkadaşlar dediler ki çok sık geliyormuşsunuz buraya. Ay ben de düşündüm ki acaba Emir Bey bu hastanede mi çalışmaya başladı diye.
Ay yok, hiç böyle bir şey yok. Aa.
Ben klinikten de çıkamıyorum ki yani nasıl gör? Benzettiler herhalde.
Benzetmek mi? Sizi bir başkasına benzetmek mümkün mü Emir Bey? Sizden bir tane daha olsa asla kaçırmazdım. Ay düşünsenize yanımda sürekli estetik doktorum. <laughs>
Dediğim gibi benzetmişler herhalde. Sizi kliniğe bekliyorum en yakın zamanda. Özledik, arayı açmayın.
Ay canım ben de sizi bekliyorum. Geliyorsunuz değil mi?
Ne zaman kaçırdım ki sizin partilerinizi?
Aa, aa parti mi? Ne zaman?
Bu akşam. Aa, sizi de beklerim.
Ha, ha Efsun sevmez öyle şeyleri, parti falan çok.
Aa, aksine ben İstanbul'a yeni geldim de yeni arkadaşlar edinmek istiyordum.
Aa, e demek arkadaş edinmek istiyorsun. Arkadaş edinmek için benden daha iyisini bulamazsın şekerim. O zaman <laughs> seni bekliyorum bu akşam. Yalı'da saat on dokuzda. Emir Bey.
Beni davet etmedi.
Ayşe Hanım.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi gidelim mi artık?
Aa, bir saattir sen sohbet ediyorsun burada. Bize hadi diyor. Artist.
Niye bana surat yapıyor sürekli ya?
Anlarsın birazdan.
Ha?
Birazdan anlarsın.
Ay ne olurdu yani güzelce bir geçmiş olsun deseydin ne olurdu?
Ben geçmiş olsun dedim, sen duymadın galiba.
Kadını yerin dibine soktun. Geçmiş olsun dediysen bile hiç anlaşılmadı. Arada kaynadı o.
Ziyaretine gittiğime şükretsin.
Ay.
O kadın ölseydi ben insanların yüzüne nasıl bakardım? Kariyerim ne olurdu?
Ay sen, sen ve kariyerin yine başladı.
Evet. Kariyerim için yaşıyorum ben. Var mı bir sorun?
Bu hayatta kariyerden daha önemli şeyler var Emir Bey.
Ya dün bir bugün iki, sen bana ne aklı veriyorsun?
Ah, dağdan geldin bağdakini kovuyorsun diyorsun yani.
Ben bir şey demiyorum, sen diyorsun.
Bak benim nasıl konuşuyor Binnur görüyor musun? Neye gülüyorsun sen?
Anne babası kavga eden çocuk gibi. Travmalı bir heyecanla izliyorum sizi. Ben burada ineyim. Dur. Siz devam edin, devam edin, devam edin. Hadi ineyim ben burada.
Ben de ineceğim ben de.
Dur, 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 dur. Hı. Pansuman yapmayı unutma. Hadi.
Ben de şu durağın orada ineyim eve gideyim. Sen de kliniğe gidersin.
Randevularımı iptal ettim ben. Eve gidiyorum.
Benim yüzümden mi?
Senin yüzünden.
Bu havuz senin mi? Ben de girebiliyor muyum?
Havuz benim. İstersen bugünlük girebilirsin. Ama bugünlük.
Vallahi bir kontrat falan vardır. Bakacağım. Ortak havuz gibi geliyor bana.
Yok. Tamamıyla bana ait.
Hmm.
Doydun mu?
Yok vallahi ilaç gibi geldi. Evde yiyecek namına hiçbir şey yok.
E alsana bir şeyler, niye almıyorsun?
Yemek yapmayı istemem.
Vallahi yemeği gayet seviyorsun ama. İştahın da açık maşallah.
Sen yaparsın ben de yerim, olmaz mı?
Oldu.
Ee, tamam sağ ol. Ben hallederim.
Sen bilirsin. Kendin yap işte, uğraş. Ben niye uğraşıyorsam?
Ee, bugün hastanede karşılaştığımız kadın Ayşe Hanım.
Hı.
Seni daha önce sık sık hastanede gördüğünü söyledi. <laughs> Ne yapıyordun orada?
Beni mi görmüş?
Hı?
Dediğim gibi yani karıştırıyor ben. Bin yıl oldu hastaneye gitmeyeli.
Ben başkalarından da duydum oraya gittiğini.
Oo sen de iyi çevre yapmışsın İstanbul'da ha. Kimden duydun bu arada?
Konuyu değiştirme. İki ihtimal var.
Neymiş o ihtimaller?
Ya iş görüşmesine gittin ki hiç sanmıyorum. Klinikteki konumundan hiç vazgeçmezsin. Ya da orada gizli gizli ameliyat yaptın.
Hı.
Parayı da cebine attın. Hadi. Seni dinliyorum. Ne yapıyorsun be?
Gel buraya. Boynunda da bir yaram var. Ver şunu bana. Sana benim hakkımda bir şey söyleyeyim mi? Ben hastanenin dışında ameliyat yapmam. Hastanenin haberi olmadan ameliyat yapmam. Tenkitlerden, tehditlerden, iftiralardan hoşlanmam. Anladın mı?
O zaman umarım dediğin gibi olur. Yoksa çok pis bela olurum başına. Eğer bizden gizli orada ameliyat yaptıysan ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Seni klinikten attırırım. Kapısından bile geçemezsin.
Elimden geleni ardına koyma.
İşte buna hiç şüphen olmasın. Evet. Pansuman için sağ ol. Limonata da aldım.
Afiyet olsun.
Selam.
Parlıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hep şaşırtıyorsun beni. Partiye geleceğini hiç düşünmemiştim.
İstanbul'da pek arkadaşım yok biliyorsun. E, komşuluk ilişkilerim de pek iyi değil. O yüzden bir geleyim. Arkadaş edineyim dedim.
Haksızlık ediyorsun ama. Bugün duyduğuma göre komşun sana özel pansuman yapmış.
<laughs> Evet, sağ olsun.
Şu boynundaki izi de kapattık mı? Tamamdır.
Yok yok, kapatmayalım. Yaralı dermatolog desinler. Kendi yaralarını saramayan dermatolog. Partide bir espri konusu olur belki.
Çok ilginç bir kadınsın sen.
Sen...
Selam.
Hoş geldin.
Bekletmedim değil mi?
Yok yok, çıkıyoruz zaten.
Merhaba Efsun.
Merhaba Gülden. Burada olduğunu bilmiyordum.
Emir'le birlikte gidelim dedik partiye. Sen buraya taşınmışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi çıkalım.
Ay yok, ben sizin keyfinizi bölmeyeyim. Siz gidin.
Bölecek bir şey yok. Gülden yakındaydı, uğradı. Birlikte gideceğiz. Hadi.
Tamam. Gidelim o zaman.
Kız bak bakayım. Sağ profilden mi güzelim? Sol profilden mi?
Ya ikisi de çok güzel.
Yani insanın yüzü simetrik olunca her açıdan güzel. <laughs> Ay laklakat aldık, geç kalıyorum ha.
E hadi beraber çıkalım.
Sen nereye?
Bara gideceğim çalışmaya. Annemlere seninle partiye gidiyorum diyeceğim ona göre.
Ay saçmalama kızım ya. Yalan mı söyleyeceğiz?
Ya teyze ya sen konuşacaktın. İkna edecektin. Git söyle o zaman. Burcu barda çalışmaya başlıyor. Ben de arkasındayım de. Hadi hadi hadi.
Ya benim acelem var ya, ben bağırış çağırış çekemem. Üf. Yarın başla çalışmaya.
Ya teyze olmaz. Bugün gel dedi Sarp Bey. Gitmem lazım işe. Sen de git partine işte. Annemlere de yarın söyleriz.
Kızım, böyle yalan dolanla iş olmaz. Allah Allah korusun başın belaya girer. Sonra annenin dırdırını çekerim bir ömür boyu. Ay Allah korusun. Hele ondan Allah korusun yani.
Ya teyze ya ne olacak ki? Abartma.
Zaten var ya bu ne olabilir kilerden ne olabilir kilerden o. Ne olabilir ki ne olabilir ki? Ne oldu? Bak öldün. Aa yoksun yok. Bağırtıyorsun beni.
Ya bak sana söz. Usul usul gideceğim. Servis yapacağım. Bulaşık yıkayacağım. Hem Sarp Bey'in valisi çalışanları eve kadar bırakıyormuş.
Bir, şimdi evden biz çıktık beraber partiye diye. Dönüşte ne olacak? Beraber gelmemiz gerekecek.
Evet ya.
Ama düşünmüyorsun işte, onları düşünmüyorsun. Bütün bakmıyorsun. Bir şeyleri karıştırıyorsun ama bütün düşünemiyorsun.
Lütfen, lütfen, lütfen. Bak sen partine git. Çıkışta da beni alırsın bardan. Ne olur, ne olur lütfen.
Ay iyi tamam tamam tamam. Genç ve dinamik bir teyze olmak çok zor ya. Ay. İyi, hadi yürü hadi.
Yani ben evde parti var deyince daha küçük bir şey sanmıştım. Bu ne böyle?
İstanbul'un tüm sosyetesi ve estetik cerrahları burada.
Ay niye gelmeye bu kadar hevesli olduğunu anlaşıldı. Hedef kitlen burada.
Hedef kitlemiz. Biz ortağız, unuttun mu?
Doğru.
Umarım yanında kartvizit getirmişsindir.
Ben kartvizit bastırmadım daha.
O zaman kendini hatırlatmanın bir yolunu bul.
Emir, bak Zeynep Hanım sana el sallıyor.
Ah.
<laughs> İyi eğlenceler tatlım.
Zeynep Hanım.
Emir Bey.
Aynı şekilde Zeynep Hanım. Birden.
Ne yapacağımı bilmiyorum Efsun Hanım. Şimdi öyle taktı ki sivilcelerini asla odadan dışarı çıkmıyor.
Yani ergenlik sivilcelerini yok etmek imkansız ama kontrol altına alınabilir. Siz getirin oğlunuzu, ben bakayım.
Ay çok teşekkürler Efsun Hanım, çok sağ olun.
Ne demek, ne demek, rica ederiz.
Merhabalar.
İyi günler Mete Bey.
İyi günler. Ee, botoksu bekliyorum. Gelmiş çünkü her yer gelmiş.
Sen ne yapıyorsun ya? Herkesin içinde ödenir mi kadını? Kaçtı senden resmen.
Ee, botoksu görünce heyecanlandım bir an. O yüzden e, şey yaptım bak. <clears throat> Emir'in yanına gitti. Emir'in yanına giden hastam geri gelmiyor benim.
Aman sana hastam yok, boş ver.
Yarın buluşuyoruz değil mi?
Ne için?
Ne için mi? Senle ben buluşacaktık yani. Böyle yemek yiyecektik, kliniğin geleceği hakkında konuşacaktık falan, unuttun mu yoksa?
Yok yok, unutur muyum? Tabii tabii. Yarın, yarın öğlen.
Öğlen.
Öğlen. Süper, harika.
Neler çeviriyorsun sen yine?
Anlatacağım. Ee, ne yapıyoruz? Sen böyle bir partiye başına gelmezsin. Plan ne?
Emir'in o hastanede neler çevirdiğini bulacağım. Ayşe Hanım görmüş ya onu. Onunla konuşacağım.
Hmm.
Kesin bir şeyler biliyordur.
Yanılıyorsun. Bence Ayşe değil, kızı Bade bir işler çeviriyor.
Bade nerede?
Bil bakalım nerede? Binnur bilir. <laughs> Gel benimle.
Sence ne konuşuyorlar?
Hararetli gibi. Gizli aşk olmasın.
Yok sanmıyorum.
Aa! Efsoş! Bugünkü bebek.
Ne olmuş?
Emir'den olmasın. Emir'e benziyor. Çocuk mavişti. Sarışın çocuk sarışın sarışın sarışın.
Binnur, ben sana bu kadar dizi izleme diyorum. Niye bu kadar dizi izliyorsun sen? Lan biz ne yapıyoruz burada ya? Kalk yürü gidelim.
Ya bence gizli bir şey dönüyor orada. Bize bir kişi yardım edebilir. O da Mete.
Mete mi?
Mete. Mete.
Ha cidden. Ben niye onunla öğle yemeği yiyorum?
Bu Mete var ya, Emir'i fena kıskanıyor.
Hı. Evet.
Etik kurula dilekçe yazdı.
Ne?
Hı.
Neden?
Ya onu bilmiyorum. Ama eğer Emir o hastanede gizli gizli ameliyat yaptıysa bunu bir tek kişi öğrenir. O da Mete. Çünkü klinikten en çok gitmesini istediği kişi. <laughs>
Binnur, ben patronum. Emir de patronun, farkındasın değil mi? Ne yapayım? Çalışanımla işbirliği yapıp öbür patronu mu gömeyim? Ne yapayım?
Aynen öyle. Üstü kapalı yapacaksın. Çaktırmadan. Gizemli. Sen yaparsın.
Doğru. Doğru. Emir Demirhan ondan gizli iş çevirmek neymiş görsün.
Aa, öpüşüyorlar.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım. Nasıl yedin?
Yapma böyle şakalar. Niye böyle şakalar yapıyorsun?
Sen niye hızlıca dönüp bakıyorsun? Ya sen yoksa bu yere kaptırıyor musun kendini ya?
Üf, Binnur tamam, tamam. Bu kadar saçmalık yeter.
Binnur bilir aşko. Binnur bilir.
Şöyle bırakıyorum, afiyet olsun. Alıyorum bitirdiyseniz. Afiyet olsun.
Aferin Burcu, sıkı çalışıyorsun. Aynen böyle.
Sağ olun Sarp Bey.
Sen şimdi bunları bırak, mutfağa git. Bu davet için ekstra ordöv tabağı istediler. Yani bir karıştı ortalık, haydi.
Tamam hemen.
Abi ne haber?
Oo Cem Bey. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Abi fake mi atayım yoksa direkt konuya mı gireyim?
Dökül, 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 dökül.
Açım abi. Bir de param yok. Gerçekten peder para vermeyi kesti abi. Beş kuruşum bile yok.
Mevzu ne? Ne oldu yine?
Mevzu arabayı biraz hırpaladım.
Oğlum sana bir şey olmasın. Çözülür. Hamburger mi biftek mi? Hangisi?
Hamburger olur abi. Bir de yanında böyle bir içecek falan varsa.
Yok, içecek olmaz mı? Olmaz mı?
Abi bu arada parasını ödeyeceğim bak, söz, tamam mı?
Ben onu abinle hallederim, sen rahat ol.
Gerek yok, ben hallederim abi.
Bana bak. Ayıp ediyorsun ama ha. Bizim aramızda böyle şeyin lafı olur mu oğlum? Ha? Hadi.
Olmaz. Tamam.
Geliyorum şimdi.
Tamam.
Şöyle buyurun, afiyet olsun.
Ne yapıyorsun?
Müşteri toplamak için önüme gelene çarpıyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya.
Esprili kadını severim.
Hmm. Sen ne yaptın?
Kliniğimizin müşterilerini memnun edip yeni gelenlere ilgi gösteriyorum.
Ay, ay ne önemli işler yapıyorsun. Ne önemli işler bunlar.
Bir annen eksik burada. O olsaydı buranın havası değişirdi.
Hmm. Ameliyat olmuş mudur o yani? Nasıl geçmiş?
Gayet iyi geçti ameliyatı diye biliyorum. Ama elini kullanması biraz zaman alacak.
Hangi ülkede?
Belçika'da.
Ay aman neyse bana ne. Ayşe Hanım'ı gördün mü?
Neden sordun?
Teşekkür edeceğim daveti için. Beni çok güzel bir partiye davet etti. Ben bir sürü insan tanıdım burada.
Sen hiç zahmet etme. Ben ikimizin adına da teşekkür ettim. Hiç merak etme.
Ha, öyle mi? Ben teşekkür etmeyeyim o zaman.
Hiç gerek yok. Ben hepsini hallettim.
Emir Bey, her yerde sizi arıyorum.
Aa, Nefise Hanım. En sevdiğim hastam.
Merhaba.
Merhaba, randevu alamıyorum sizden. Bari bu gece dans randevusu alayım.
Nefise Hanım. Bütün hastalarım burada. Eğer sizinle dans edersem onların kalbi kırılır, üzülürler. Biz ortağımla bir karar aldık. Bugün sadece birbirimizle dans edeceğiz.
Tamam, öyle olsun. En azından biraz kol kola gezelim, havamız olsun.
Tabii ki de, tabii ki de. Pardon. Birazdan seninle dans edeceğiz.
<laughs> Rüyanda görürsün.
<laughs> Ben reddedilmeyi sevmem.
<laughs> Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.